Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere çoklu gruplarda kikare analizini anlatacağım. Burada ikiden fazla bağımsız grubunuzun olduğu durumda kullanılan bir kikare analizi. Ki kare analizinin birkaç türü var. Bir önceki videomuzda 2x2 dikotom kikare analizini anlatmıştık. Yani dikotom kategorik verilerde, yani iki kategorisi olan evet hayır veya cinsiyet kadın erkek gibi. Şimdi bugün peki bu kategoriler fazlalaştığında, ikiden fazla olduğunda bu test nasıl yapılıyor? Bunu işleyeceğiz. Örnek bir veri setim var. Bir grup hastadan not ettiğim bir veri seti. Bu hastaların medeni durumları ile bekar, evli ve dul olmak üzere 3 kategori var. Diyelim ki gelir durumları arasında bir ilişki var mı yok mu? Gelirim giderime denk, gelirim giderimden az ve fazla olması lazım. Hemen bakalım arkadaşlar. Buradan value'ya gelip baktığınız zaman nasıl kodlandığını görebilirsiniz. Evet, fazla, denk ve az olmak üzere 3 kategorili, bu da 3 kategorili bir değişken. Şimdi 3x3 bir tablo oluşturacak bu ikisi bana. Burada arkadaşlar bazı yine varsayımlar var. En az şöyle öncelikle her bir kişinin, her bir ölçümün birden fazla tercihinin olmaması gerekiyor. 2x2 ki karede olduğu gibi. Ve tabii ki en az gözlenen, beklenen frekansın en az 5 olması lazım. 5'ten az olduğu durumlarda ne yapmam gerekiyor? Veriyi birleştirerek, kategorileri birleştirerek bunu 5'ten fazla hale getirmem lazım. Eğer gelmiyorsa 2x2 durumuna getirip 2x2 durumuna kadar getirip ne yapmam lazım? Fisher exact test yapmam lazım. Şimdi bu birazcık karışık gelebilir. İsterseniz yapalım. Yapıldığı zaman daha iyi anlaşılacak. Yapılış oldukça basit. Analyze'dan, Descriptive'den yine Crosstabs'a geliyorsunuz. Şimdi bizim araştırma sorumuz neydi arkadaşlar? Gelir durumları arasında medeni durumlar açısından bir farklılık var mı? Veya tam tersi, medeni durumlar arasında bekar, evli ve dul olma halleri arasında acaba gelir durumları açısından anlamlı bir farklılık var mı? Dolayısıyla ben medeni durumumu nereye atıyorum? Row'a, yani satıra. Bir de arkadaşlar gelir durumu galiba şu olması lazım. Evet, gelir durumunda columns'a atıyorum. Ve buradan statistics'ten ki kareyi işaretliyorum tabii ki. Cell'den beklenen değer, gözlenen değerler default olarak işaretlenmiş halde ben bekleneni de görmek istiyorum. Neden? Bunu bir önceki videomuzda da anlatmıştık. Buradan beklenen değerlerden yola çıkarak bu iki kategorinin, yani bu iki değişkenin Bu testi yapmak için uygun olup olmadığını görmem lazım. Buraları daha sonra anlatacağım trend analizlerinde, ki kare trend analizlerinde. Şimdilik sadece buradan yine satırın yüzdesini görmek istiyorum. Ve Continue'ya basıyorum arkadaşlar. Formatta işaretleyeceğim bir şey yoktur. Başkaca da yoktur. OK'ye basıyorum ve karşıma böyle bir tablo geliyor. Şimdi burada nelere dikkat etmem lazım? İlk tablo yine özet, n değerini gösteriyor. Kayıp değeri olup olmadığını görüyorsunuz. Herhangi bir kayıp değeri yoktur. Ve burada arkadaşlar 3x3 tablomuzu görüyorsunuz. Şimdi hemen ben bir alta bakacağım. Evet. 3x3 tablomuzda evlilerin mesela gelirim giderimden az diyen evli sayısının 9 olduğunu, denk diyen 36, pardon, fazlanın 9, denk 36, azın 14 olduğunu görüyorum. Bu bir altta ise beklenen değer. Yani diyelim ki frekanslar arasında bir fark olmadığı durumda bu oranın kaç olması lazımmış? Yine 9, yani gelirim giderimden fazla diyen evlinin 9 olması lazımmış. Denk diyenlerin 33.3, az diyenlerin ise 16.7. Yani böyle olmuş olsaymış arkadaşlar, gelir durumu ile medeni durumlar arasında anlamlı bir ilişki, yani anlamlı bir farklılık olmaz imiş. Eğer sayılar, beklenen sayılar, yani buradaki gözlenen enler beklenenlerdeki olduğu gibi. Bakın burada beklenenler var, burada beklenenler var ve tabii ki burada. Yani eğer sayılar böyle çıkmış olsaymış, bu bağımsız değişken grubu ile buradaki bağımsız değişken grubu arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık çıkmayacakmış. Ama şimdi gözlenen değerler bu şekildeymiş. Şimdi dolayısıyla buradan yola çıkarak bize bir P değeri hesaplıyor. Hemen bir alta geldiğimizde P değerini görebilirsiniz. Tabi burada P değerini yorumlamadan önce yine 2x2 ki kare analizinde anlattığımız gibi öncelikle tablonun altına bakmanız lazım. Tablonun altında 4 tane hücrenin yaklaşık bu %44.4'üne tekabül ediyormuş bu 4 hücre, şuradakilerin tamamının. 4 tane hücrenin beklenen frekansının 5'ten az olduğunu görüyorum. 5'ten azmış yani, onu ifade ediyor. Şimdi bizim şartımız neydi? Burada beklenen frekanslar hücrelerin %80'inde 5'ten büyük olması lazım. Şimdi %44'ünde eğer 5'ten küçükse demek ki %80'inde 5'ten büyük değil. Yani buranın diğer ters bir okuyuşla şöyle dememiz lazım. Buranın en fazla %20 olması lazım. Yani 5'ten küçük olan frekans değerinin en fazla şuradaki bütün hücrelerin, yani şuranın, bura, bura, şu üçü ve şu üçünde Buradaki bütün hücrelerin %20'sinden daha fazlasında olmaması lazım. Mesela bakıyorum. Buradaki frekans değerim 1. Buradaki frekans değerim 0. Buradaki frekans değerim 2. Yani bunlar 5'ten küçük. Bunları topluyor. Zaten şurada 4 tanesinde 4 hücrede olduğunu görüyorum. Yani bunlar şu 3 hücre ve tabii ki şu hücre. Bunların bu 4 hücre bu toplam hücrelerin %44'üne tekabül ediyor. Burada 5'ten küçük. Dolayısıyla bu testi yapamam. Peki ne yapmam lazım? Şimdi benim hücrelerimi birleştirmem lazım. Bu testi uygun hale getirmek için. Peki nasıl birleştirebilirim? Mesela nasıl birleştirebiliriz? Şöyle birleştirebiliriz arkadaşlar. Burada medeni durumları diyelim ki dul ve bekarları ikisini de bekar olarak yapabiliriz. Yani bu veri seti için bu birleştirme şekli doğru olmayabilir belki. Diyelim ki burada medeni durumlarda evli, dul, bekar ve boşanmış şeklinde 4 kategori olmuş olsaydı boşanmışla dulu birleştirmek daha doğru olurdu. Dul ve bekarı birleştirmek daha doğru, pardon doğru değil. Dolayısıyla bu sadece bir demonstrasyon olduğu için birleştirebiliriz. Veya diyelim ki gelirim giderimden fazla, gelirim giderime denk ve az olmak üzere 3 kategori var. Burada fazla ve denki birleştirebiliriz. Çünkü bu 0'a 0 denk değildir. Yani katılımcıların ifade ederken yani çok küçük bir miktarda fazla kalan geliri de denkmiş gibi yorumlanabilir. Yani böyle bir bakış açısıyla bakarsak şu ikisini birleştirebiliriz. Ama dediğim gibi bu birleştirmelere pek de müsait gözükmüyor. Sizin kendi verilerinizde daha birleştirmeye daha uygun olan iki kategoriyi birleştirmenizi öneririm. Ben burada demonstrasyon olduğu için şimdi şu ikisini birleştirip öyle bakacağım. Acaba benim buradaki frekanslarımın 5'ten küçük olduğu durumlar toplam hücrelerin %20'sinin altına düşüyor mu düşmüyor mu? Bir de öyle test edeceğim. Birleştirmeyi nasıl yapıyorduk? Birleştirmeler transform'dan Recode into different variables'a gelin. Buradan arkadaşlar gelir durumunu birleştirecektim. Gelir durumunu sağ tarafa gönderdim. Burada yeni bir değişken ismi oluşturmam lazım gelir durumu için. Mesela ben burada gelir 2 diyorum. Ve değiştire bastığım zaman şimdi artık benim gelir durumum 2. Benim Variable View'de, SPSS'teki Variable View penceremde gelir 2 olarak gözükecek ve ben onu dikkate alacağım. Burada tabi birleştireceğim için yeni ve eski değerleri tanımlamam lazım. Benim eski değerlerimde bir gelirim giderden az, gelirim gidere denk ve gelirim giderden fazla, pardon fazla, denk ve az. 1, 2, 3 şeklindeydi. Şimdi ben 1 ile 2'yi birleştireceğim.
Buraya eski değerim 1, yani bütün birlere, benim veri setimdeki bütün birlere 2D diyorum programa. Ve tabii geri kalan bütün değerleri de all other values'ları olduğu gibi bırak, kopyala. Yeni gelir 2 değişkenime olduğu gibi kopyala deyip continue'ye basıp OK'ye bastığım zaman şimdi artık veri birleştirme işini bitirmiş oluyorum. Bakın burada da zaten ne yaptığını özetliyor. Şimdi variable view'e gidelim hemen. Burada en altta arkadaşlar bana yeni bir değişken oluşturduğunu hemen görüyorum. Evet, bakın. Burada yeni bir değişkenimiz var. Şimdi 1'i 2 yaptığımız için dolayısıyla benim artık burada gelir 2 değişkenimde şöyle hemen gidersek, evet, sadece 2 ve 3'lerin olduğunu görüyorum. Yani 1'ler 2 olduğu için artık 1 ortadan kalktı. 2 ve 3'ler var. 2 gelirim giderimden fazla ve gelirim giderime denk olarak işaretlendiği için yani her ikisi artık 2 olarak ifade ediliyor. Benim şimdi burada buna yeni bir isim vermem lazım. Yeni bir değer atamam lazım. Diyorum ki ben 2'ye mesela gelirim denk diyorum. Yani en az denk olduğu için, denkler ve fazlalar 2'yi oluşturduğundan en az denk olduğu için 3 de neydi? Azdı. Evet, gelirim az, pardon diye ekledim ve continue'ye bastım. Nominal, tamam, başka da bir şey yapmam gerekmiyor. Şimdi artık denkler ve yani gelirim giderime denk ve üstü ve tabii ki az olmak üzere iki kategori var. Şimdi tekrardan ki kare analizimi yapmam lazım. Descriptive'e geldim, crosstabs'a. Artık gelirim column yani sütun sekmesinde gelir durumunun nasıl sorusunu ifadesini çıkartıp yeni değişkenimi buraya gönderiyorum. Burada başka bir şey yapmam gerekmiyor. Zaten bir önceki analizimde eski halini koruyor. Continue'ye bastığım zaman şimdi hemen en alta gelelim bakalım. Evet. Şimdi hala arkadaşlar görüyorsunuz. Burada yüzde en az pardon, buradaki hücrelerin %33.3'ünün frekans değerinin 5'ten az olduğunu, dolayısıyla yine ki kare testi yapmaya uygun bir veri seti olmadığını görüyorum. Şimdi tekrar bir birleştirme daha yapacağım. Bu sefer de medeni durumlar için dul ve bekarları bekarlar adı altında birleştireceğim. Hemen gidelim. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Sorunuz olursa yine sorarsınız. Şimdi medeni durumu attık. Birazcık hızlı olacağım bu sefer arkadaşlar.
2 ile 3'ü birleştireceğim. Yani 2'ler 3 olmuş olacak. Diğer bütün değerleri ise olduğu gibi kopyala. Yeni medeni 2 değişkenine gönder dedim. Zaman. Şimdi tekrar bir, pardon, bunun öncesinde variable view'den ne yapmam gerekiyordu? 1 ile 3'ü tanımlamam gerekiyordu. 1 arkadaşlar, 1'e ben evli dedim. 3'e ise artık bekar diyorum. Bekarlar ve dullar burada birikmişti çünkü. Biriktirmiştik yani birleştirmiştik daha doğrusu. Şimdi tekrar analizimi yapıyorum. Artık bu durumda benim frekanslarım arkadaşlar 5'ten fazla, 5'ten küçükse bile %20'si ben Fisher Exact testi yapabileceğim için bu problemi aşmış durumdayım teorik olarak. Ama bakacağım son durumum nasıl. Evet. Şimdi hemen en alta geldiğim zaman, evet bakın görüyorsunuz. Artık hiçbir hücredeki frekans değeri 5'ten daha az değilmiş. Ve en az beklenen değerim %9, pardon, en az beklenen değerim 9.3'müş frekansım. Yani bu şu demek, baktığım zaman evet bakıyorum gerçekten de count'lara, yani gözlenenlere, en değerleri yani frekanslar 5'ten büyük, 5'ten küçük değil. Dolayısıyla ben bir üstteki frekans problemimi açtım. Neydi frekans problemim? Buradaki hücrelerin en az %80'indeki frekansların 5'ten büyük olması lazım. Dolayısıyla 5'ten küçük olan frekansların da %20'den daha fazla olmaması lazımdı. Yani şuranın %20'den daha fazla olmaması gerekiyordu. Şimdi artık sıfıra düştü ve ben problemimi açtım. Burada gözlenen değerleri görüyorsunuz. Gelirim giderime denk diyen 45 kişi, evli olup gelirim giderime denk diyen evlilerden 45 kişi. 14'ünün ise geliri giderinden azmış evlilerin. Bekarlarda ise 21'i denk ve 12'si az imiş. Yüzdeleri görüyorsunuz. Bu yüzdeler sizin tezinizde veya makalenizde yorumlarken kullanabilirsiniz. Ve şu problem artık aşıldığı için ki kare değerini dikkate alabilirim. Ki kare değerini görüyorsunuz. Serbestlik derecesi ve iki kuyruklu P değerini. P değeri 0,05'ten büyük. Yani bu şu demek. Medeni durumlar açısından evli ve bekar olma durumları arasında gelir açısından anlamlı bir farklılık yoktur. Yani benim katılımcılarımın evli veya bekar olma durumları gelir durumlarını pek de fazla etkilememiş. Aralarında bir ilişki yoktur veya gelir durumları açısından bir fark yoktur. Üç farklı şekilde de yorumlayabilirsiniz. Daha net anlaşılması için üç farklı ifade ediliş şeklinde söylüyorum arkadaşlar. Bir altta sürekliliğin düzeltilmiş değeri var.
Serbestlik derecesi var. Yine bir P değeri var. Artık sizin buralara dikkat almanız gerekmiyor. Eğer şurası hala bu düzeltmeleri yaptıktan sonra %20'nin üstünde çıkıyorsa arkadaşlar, Fisher Exact testi dikkat almanız lazım. Yani şu P değerini raporlamanız lazım. Ve bu durumu ifade etmeniz lazım. Frekansların hala 5'ten %20'sindeki hücrelerin %20'sindeki frekansların 5'ten küçük olduğunu ifade etmeniz lazım. Bu testle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda Ki kare trend testini bulabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir soru varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.